Sevgili grup üyeleri, değerli öğrencilerim, hepiniz hoş geldiniz bakalım. Yolladığınız sorulara okuyabildiğim kadarıyla, görebildiğim kadarıyla ki bazıları bulanıktır, rakamlar tam seçilemiyordu. Onların çözümlerini şu anda sizinle paylaşacağım. Umarım faydalı olur. Bu arada da gönderilen soruların hepsi de son derece kaliteliydi. Hepinizi tebrik ediyorum. Peki başlayalım. Güzel bir sorumuz. Yarıçapı 2 üzeri 3 santimetre olan bir küre A noktasından B noktasına doğru kaydırılmadan ve kaldırılmadan yuvarlanıyor. Küre B noktasına gelinceye kadar 3 çarpı 2 üzeri 5 tur atmıştır ve B noktasında durmuştur. AB yolunun uzunluğunun metre cinsinden eşiti nedir? Burada ilk önce yapacağınız birimler arasında ilişki. Burada santimetre verilmiş ama bana metre soruluyor. Hemen birimlerimi organize ediyorum. Çevre neye eşittir? 2 pi r ki bize bilgi olarak yukarıda verilmiş. 2 çarpı pi'yi 3 aldım. R'yi santimetreden metreye çevireceksiniz. Santimetreden metreye sola doğru 2 basamak gitmek demek değil miydi? Yani 100'e bölmekti. 100'e bölmek ne demektir? Onu 10 üzeri eksi 2 ile çarpmak demektir. 2 üzeri 3 çarpı 10 üzeri eksi 2'den 2 çarpı 3 çarpı 2 üzeri 3 çarpı, şurası çok önemli. 10 üzeri eksi 2'yi nasıl yazabilirim? Eğer burayı üslü olarak yazamıyorsam çarpanlarına ayırırım. 2 çarpı 5'tir onun yeri değil mi? 10 gördüğüm yere 2 çarpı 5 yazdım, eksi 2. Çarpmada da ve bölmede de üstler dağılır. Ne yaptık? Üstleri dağıttık. 2 üzeri eksi 2 çarpı 5 üzeri eksi 2 yazdım yerine. Burada gerekli işlemleri yaptık. Mesela şununla şunu ne yaptım? Tabanlar aynı, üstleri topladım. Çarpı 3 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı 5 üzeri eksi 2'den. Burada tabanlar aynı olup üstleri toplam hareketleri 3'ü aldık. 5 üzeri eksi 2'yi aldık. 5 üzeri eksi 2'yi ne yaptım? Aşağıya indirirken üstünü değiştirdik ve bu bir turluk çevresini buldum. Yani bu bu tarafa doğru giderken çevresi kadar gider bir tur attığında. Ama 3 çarpı 2 üzeri 5 tur atmış. Yani çevresi buysa, atıyorum çevresi 10 olsaydı ve 5 tur atsaydı ne olurdu? 5 çarpı 10 kadar giderdi. Burada da 5 dememiş de böyle bir ifade vermiş. Bu kadar tur atmış. Ne yapıyorum? Şu ifadeyle 3 çarpı 2 üzeri 5'i çarpıyorum. Ortak tabanları üstü hale getiriyoruz. Onun dışında da üstleri çarptık. Şurada Burada da üstler ortak, altları ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. 3 kere 2 6 üzeri 2 bölü 5 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 5 olarak sonucumuz bulunur. Burada da yine dikkat edeceğiniz şey, şıklarda bu sefer bunu bu halde vermiş. Yani bu aslında üstlerinin dağıtılmış hali. Bu dağılmadan önce neydi? 6 bölü 5 üzeri 2 idi. Çarpmada ve bölmede üstler dağılarak tekrar yazılabilir çocuklar. Geçiyorum diğer soruya. Evet. Burada da evet güzel bir soru kareköklerle ilgili. Pi gününe özel Ahmet öğretmen aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgen şeklindeki bir kartona eş büyüklükte kenar uzunlukları kök 3 ve 2 kök 3 santimetre olan dikdörtgen şeklinde etiketler yapıştırıyor. Etiket üzerine yapıştırılmayan alan ile aynı alana sahip, burası çok önemli, kare şeklinde karton kullanılarak afiş çalışması ödevi veriliyor. Buna göre afiş çalışması yapılacak bu kartonun çevresinin santimetre cinsinden değerini soruyor bize. Dikdörtgenin alanı, kenar uzunlukları verilmiş kök 200 kök 450 olarak. Etiketler de birbirinin aynı çocuklar ve bunların bu dikdörtgenden bu etiketlerin toplam alanı çıkartırsam bana oluşacak alan o afiş çalışması yapacağım kartonun alanına eşit olacak. Yani kareye eşit olacak. Evet, bir tane etiketin alanı ne? Kök 3 ile 2 kök 3'ü çarparsınız. Ama bundan kaç tane var? 5 tane var. 5 tane bir etiketin alanı 5 etikettir. Bunu da işlemleri yaptığınızda kök 3 çarpı kök 3 3'tür. 5 kere 2 10'dur. 10 çarpı 3'ten 30 santimetre kare çıkar. Dikdörtgenin alanı kök 200 ile kök 450'yi çarpmak demektir. İsterseniz klasik formatla bulabilirsiniz. Kökten çıkarabilirsiniz. Ben şöyle de yapıyorum. 200 100 çarpı 2 yapıyorum. 100'ü 10 olarak çıkartıyorum. 10 kök 2. Bunu da 45 5 çarpı 9 45 çarpı 10'a eşittir. 450 5 çarpı 2 ile yaptığım zaman da 15 kök 2 çarptığınız zaman 10 çarpı 15 150 kök 2 çarpı kök 2 2 300 santimetre kare olarak bulunur. 300'den 30'u çıkarttığımızda 270 santimetre kalır. Yani benim afiş çalışmamı yapacağım alanın karesel olarak elde edilen kare olarak alanı. Peki karenin alanı buysa bir kenarı nedir çocuklar? Bir karenin alanı 9 ise bir kenarı nedir? 3. Yani karekökünü alırsınız. Ben de bir kenarını bulmak için 270'in karekökünü aldım. 3 kök 30 olarak çıktı. Bir kenar 3 kök 30 ise çevresi ne kadardır bunun? 4 tane 3 kök 30'un toplamıdır ya da 4 çarpı 3 kök 30'dur. Gördüğünüz gibi 12 kök 30 olarak bulmuş olduk çocuklar.
Evet, burada da çok çok güzel bir soru çocuklar. Yine sizden gelen bir soru. Kutunun ayrıt uzunlukları toplamını soruyor. Bakınız ayrıt diyor buralar yani. Mehmet Bey dikdörtgenler prizması şeklindeki kutunun tüm yüzeylerini boyayacaktır. Kutu ile ilgili bilgiler şu şekilde verilmiş. Kutunun farklı iki ayrıtının uzunlukları 3 üzeri 3 ve 3 üzeri 4 olarak verilmiş. Kutunun tüm ayrıt uzunlukları santimetre cinsinden tam sayıdır. Kutunun bir yüzeyinin alanı, bir yüzeyin alanı yani herhangi bir yüzeyin alanı neymiş? 729 santimetre kare. Kutunun en boy ve yüksekliğinin uzunluğu birbirinden farklı. Burada çok önemli bir vurgu var. Dikkat ediyorsunuz çocuklar. Evet, bir yüzünün alanı yani şurasının alanının ne olduğunu bulalım. 729'u bu şekilde çarpanlarına ayırdığım zaman 3 üzeri 6 çıkıyor çocuklar. Yani şu yüzü neymiş? 3 üzeri 6 alanı. Peki 3 üzeri 6 ise ve bana verilen 3 üzeri 3 ve 3 üzeri 4 var değil mi? Şuraya 3 üzeri 3, şuraya da 3 üzeri 4 yazdığımda şu alanın yani şuranın 3 üzeri 6 olması için neyle çarpmam lazım? 3 üzeri 4 ile 3 üzeri 2'yi çarparsam ancak 3 üzeri 6 olur. Yani şurası 3 üzeri 2. Burayı bulduktan sonra şimdi burada kaç tane 3 üzeri 4 var? Şuraya 3 üzeri 4 dedik ya. 3 üzeri 4, 3 üzeri 4 değil mi? 3 üzeri 4, 3 üzeri 4. Her 3 üzeri 4'ten 4 tane var. 3 üzeri 2'den kaç tane var? Yani şurası 1, 2, 3, 4. Evet, hepsinden 4'er tane var ve bunların toplamını istiyor benden. 4 tane 3 üzeri 4 artı 4 tane 3 üzeri 2 artı 4 tane 3 üzeri 3. 4 ortak parantezine alıyorum. Dağılma işlemin sonucu tekrar bu olması gerekiyor biliyorsunuz. 3 üzeri 4 81, 3'ün karesi 9, 3 üzeri 3 27. Topladığımızda, bunları açıp topladığımızda 117 yapar. 4 çarpı 117 468 santimetre olarak bulunmuş olur çocuklar. Bu da çok özel bir soruydu. Fatoş'a çok teşekkür ediyorum. Çok orijinal sorular yollamış bana ama bazıları bulanıktı. Bazılarını net göremedim. Hatta bir iki soruda da hata vardı. Onları almadım. Evet bakalım. Sinan Bey evi ile iş yeri arasındaki 3 kilometrelik yolda ilerlemektedir. Sinan Bey yolda ilerlerken gidiş yolundaki lambaların metre cinsinden 2'nin pozitif tam sayı kuvvetlerine denk gelecek şekilde dikildiğini fark ediyor. Örneğin diyor ilk lamba yolun başlangıcından itibaren ikinci metresine, ikinci lamba ise yolun başlangıcından itibaren, şurası da çok önemli. Hep yolun başlangıcından itibaren dördüncü metresine dikiliyor. Dönüş yolunda ise lambaların geliş yolundaki son lambanın karşısından başlayıp 3'ün pozitif tam sayı kuvvetlerine denk gelecek şekilde dikildiğini fark ediyor. Sinan Bey evden iş yerine gidiş gelişte kaç sokak lambasından geçmiştir? 3 kilometreyi bir defa ne yapacağız? Şurada bir de metre olayı verdiği için metreye çevireceğiz. 3 kilogram 3000 metredir. Buralara dikkat. Sonra 2'nin pozitif kuvvetleri diyor. 2 üzeri 0 alamazsınız çünkü 0 tam sayı değil çocuklar. Pozitif tam sayı diyor. Peki ne yapacağız? 2 üzeri 1'den başladım. 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 4. Nereye kadar gitmek istiyorum? 3000 metrelik yol çünkü. Ben burada sizin için yaptım. 2 üzeri 5'e kadar hepiniz biliyorsunuz. 2 üzeri 6 64 değil mi? 2 üzeri 7 128, 2 üzeri 8 256. Evet, bu şekilde hep çarpı 2 çarpı 2 gide gide nereye geldim? 2 üzeri 11'e geldim. 2048 çıktı. Bir daha 2 ile çarptım. 2 üzeri 12'yi bulayım diye 4096 çıkıyor. Yani 3000 kilometreyi geçiyor. Peki nerede duracağım? 2048'de. Yani şurası 2048 metre oluyor ve 2 üzeri 11'e kadar gelebiliyorum. Yani 11 lambayı burada diktik. Tam bunun karşısından başlamak kaydıyla evet şu kadar gideceğim. 2000, evet 2177'ye kadar geliyorsunuz çocuklar. 3 üzeri 4'ten başladım gene. 81, 3 üzeri 5 243, 3 üzeri 6 729, 3 üzeri 7 2177. Ondan sonrası zaten yolu geçiyor. Peki 2177'ye kadar da ne yapacağız? Şu şekilde 2177 metrede 3'ün pozitif üstleriyle ilerleyeceğim. 11 buradaydı. Geldik. Burası bu şekilde oldu. Sonra 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 lamba oldu. Bu şekilde ne yapılıyor çocuklar? Görülmüş oluyor. Yalnız şurada şöyle bir karmaşa var. 2048 buradan başladık, buraya kadar geldik 2048 ama bundan sonrası şu 2048'i geçiyor. Burada bir tezatlık var. Şurası 2048'i geçiyor. O zaman ben yolun başlangıcından daha da bu tarafa doğru falan geçmiş oluyorum. Şimdi o yüzden de ben şu 2177'yi almak istemiyorum. Burada bir soru işareti görüyorum ben. Burayı da size bu şekilde vurgulamak istedim. 3 üzeri 6'ya kadar gelebiliyorsunuz. Yani 729'a kadar gelebiliyorum. O yüzden de ben şu son lambayı koyamıyorum. O yüzden bunu bu şekilde açıklıkla getirdim. O yüzden 18 olarak gözükse de aslında doğru yanıt 17 olacak çocuklar.
Evet, bu da bir katlama sorusu. Katlama sorularında dikkat edeceğimiz şey, biliyorum çok zorlanıyorsunuz bunda. Çok pratik bir yönü var. Alanları birbirine eşit turuncu ve mavi kareler şekillerde gösterildiği gibi katlanıyorlar. Elde edilen son şekillerin yüzey alanları toplamı 10x kare artı 20x artı 10 cm kare ise turuncu karenin çevre uzunluğunu soruyor. İkisinin de alanları aynıymış. Burada katlamaya dikkat. Eğer böyle simetrik şekilde çocuklar katlama yapılıyorsa, yani tam ortalaya ortalaya yapılıyorsa son şeklin alanı ilk şeklin alanı bölü 2 üzeri katlama sayısıdır. Burada katlama sayısı olarak kaç görülüyor? Bu şekildeydi. Bir bu şekilde katladım. Bu şekilde katladım. En son bu şekilde, yani 3 kat yaptım. 3 kere katladım. O zaman son şeklin alanı nedir? A bölü 2 üzeri 3, yani A bölü 8'dir. Peki bu karenin şu üçgenler değil mi? Bir araya gelir, kareyi oluşturur ve yarı yarıyadır. Yani şu bölümde katlandıktan sonra A bölü 2 olur. A bölü 8 artı A bölü 2 10x kare artı 20x artı 10 olarak verilmiş. Son şekillerin yüzey alanları olarak. Burada payda eşit dediğinizde bunu 4 ile bunu 1 ile 8a artı 2a bölü 16 olur. 10x kare artı 20x artı 10'a eşittir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 16 çarpı 10 x kare artı 2x artı 1 eşittir 10a olur. Her iki tarafı 10'a böldüğünüzde bunlar gider. 16'yı paranteze dağıtırsak 16x kare artı 32x artı 16 olur. Bu da 4x artı 4'ün tam karesidir. 16x kare birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi demiyor muyduk? Birincinin karesi neyin karesi olabilir? 4x'in. İkincinin 4. Gördük mü? Peki alan buysa bir kenarı nedir? Alan A kare değil miydi? Yani bir kenarı da 4x artı 4'tür. Çevresi bunun 4 katıdır biliyorsunuz. 4 çarpı 4x artı 4'ten 16x artı 16 olur. Dağıtma yaptığımızda 16 ortak paranteziyle 16 çarpı x artı 1 olarak C şıkkı olarak bulunur çocuklar. Evet. Evet, bu soruya da bir bakalım. KLMN dikdörtgenin uzun kenarı A ve B sayıların ekokunun kareköküne, kısa kenarı da A ve B sayıların EBOB'unun kareköküne eşittir. Dikdörtgenin çevresini soruyor. A sayısı üslü olarak verilmiş. Gördüğünüz asal çarpanların çarpımı şeklinde, B sayısı da böyle. Ekok ortak tabanları alıyorsunuz. Üssü en büyük olanları Diğerlerini de alıyorsunuz. Yani ortak olmayanların da alıp yazıyorsunuz. EBOB da neydi? Tabanları, ortak tabanların aynı olanlarına bak ve üstü küçük olanları al. Bu şekilde EKOK ve EBOB'larını bulduğumuzda ve kareköklerini nasıl alıyoruz? Bakınız 2 üzeri 3'ü nasıl ayırdım? Karesel şekilde 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 1 diye. 3 üzeri 3'ü nasıl ayırdım? 3'ün karesi çarpı 3 üzeri 1 diye ayırdık ki çıkabilsin karekökten. 2'yi çıkar, 2 üzeri 2 çıktı 2 olarak. 3'ün karesi çıktı 3 olarak. Gerisi çarpıldığında 30 oluyor. 3 kere 2 6 kök 30 olarak dışarı çıkar. EBOB'u da ne olur bunun? Karekökünün 6 olur. Kısa kenarlar 6. Uzun kenarlar 6 kök 30. 6 kök 30, 6 kök 30 da 12 kök 30 eder. 6 6 da 12 eder ve çevresi 12 ortak parantezine aldığımızda kök 30 artı 1 olarak, bakınız burada her zaman ne diyorduk? Ortak parantez almak dağılma işleminin tersidir. Yani ben aldığımda geri döndüğümde bunu elde etmeliyim. Ona göre de ortak paranteze almış oluyoruz çocuklar. Evet. Bu da çok güzel bir soru. Özenerek hazırlanmış bir soru. Gördünüz mü şeklimizi? Kenar uzunlukları 4 kök 7 ve 6 kök 3 santimetre olan bir halı işlenecektir. Kök 3 santimetrelik kırmızı renkli işlemeyi 2 kök 7 saniyede, kök 7 santimetrelik mavi renkli işlemeyi de 4 kök 3 saniyede işleyen makine yandaki deseni işlemesi için toplam ne kadar sürede bu işi tamamlar? Bu bir işte işleme, halı işleniyor falan. Ondan sonracıma bize de üçgenin alanını olarak da zaten bilgi olarak vermişti. Ben ona gerek duymadım artık yazmak için. Burada dikkat edeceğimiz şey ne? Çocuklar şurasının uzunluğu 4 kök 7 olarak verilmiş. Ben bir tane mavi, bir tane de kırmızı ile ilgileneceğim. Şu mavinin şu kenarı, uzun kenarı nedir? 4 kök 7'yi kaça böleceğim? 1, 2, 3, 4'e bölersem şurayı bulurum değil mi? 4 kök 7'yi 4'e böldüm. Kök 7 çıkar. 4'ler gider, kök 7 çıkar. Peki şurasını bulacağım şimdi. Yani şurasını bulacağız. Peki burası da kaça ayrılmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kök 3'ü 6'ya bölersem şurayı bulurum. 6 kök 3'ü 6'ya böldüm. Kök 3 olarak bulduk. Yani buraları kök 3 üçgenlerin, buraları da kök 7. Bir üçgenin alanını bulalım. Bir tane mavi ve kırmızı üçgenin alanı nedir çocuklar? Kök 3 çarpı kök 7 bölü 2. Ve bundan 9 tane var. Değil mi? Maviden kaç tane var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane var. 9 tane kök 3 çarpı kök 7 bölü 2 ne eder? Bu şekilde ne yaptık?
Mavileri bulduk. Kırmızılara bakalım. Kırmızılardan da 11 tane var. 11 çarpı kök 3 çarpı kök 7 bölü 2'den alanı ne olur? Bütün kırmızıların alanı bu olur. Şimdi buraya dikkat. Kök 7 santimetre karelik mavi alan için 4 çarpı ya da 4 kök 3 saniye gerekiyorsa 9 çarpı kök 3 çarpı kök 7 bölü 2 santimetrelik alan için kaç saniye gerekir? İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. 9 çarpı kök 3 çarpı kök 7 çarpı 4 kök 3 bölü 2'den eşittir kök 7 çarpı soru işareti. Her iki tarafı kök 7'ye böldüğünüzde ve gerekli işlemleri yaptığınızda 54 saniye olarak çıkıyor. Aynı şekilde kök 3 santimetrelik kırmızı alan için 2 kök 7 saniye gerekiyorsa 11 kök 3 çarpı kök 7 bölü 2 için ne kadar saniye gerekir de yine içler dışlar çarpımı yapılıyor. 11 kök 3 çarpı kök 7 çarpı 2 kök 7 eşittir kök 3 çarpı soru işareti. Ne yaptık burada? Bakınız şurayı detaylı anlatayım. 11 çarpı kök 3 çarpı şurada ikilerin gittiğini görüyorsunuz. Kök 7, kök 7 çarpı kök 7 7'ye eşittir. Kök 3 çarpı soru işareti. Her iki tarafı ne yapıyoruz? Kök 3'e böldüğümüzde 11 çarpı 7'den 77 saniye çıkıyor. Topladığımızda 77 saniye ile 54 saniye 131 saniye. 131'in içinde kaç 60 saniye var çocuklar? 2 tane 60 saniye var. Yani 2 dakika eder. Geriye de 11 saniye kalıyor. 2 dakika 11 saniye olarak bulmuş oluruz. Yarın da diğer şeyi yapacağım. Salı günü de diğer soruları da çözüp atacağım çocuklar. Bugünlük bu kadar. Lütfen size anlattığım bu soruları bir kez daha kendi başınıza çözünüz. Sorular bir kendi seçtiğim sorular ve bana sorulan sorularla organize edilmiştir. Hepsi de gold seviyesinde sorulardır. Özel seçim sorulardır arkadaşlar. Gerekiyorsa bunlar üst düzey sorular. Eğer ki daha bir tık buna yakın ya da bir tık bunun altındaki yeni nesil soruları çözmek istiyorsanız YouTube kanalıma izleyebilirsiniz. Orada da özel olarak seçtiğim muhteşem bomba serisi olarak hazırladığım LGS soruları mevcuttur. Hepinize kolaylık diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın çocuklar. Görüşmek üzere.